Ben fizik öğretmeni Cuma Aksoy. Bugün yine birlikteyiz. Modüler Soru Bankası A Y T Fizik birinci modülünün otuz dördüncü testini çözeceğiz. Konu başlığımız dengede olan sistemlerde tork arkadaşlar. Birinci sorumuz O noktası etrafında dönebilen ağırlığı önemsiz eşit bölmeli çubuk F kuvveti ile şekildeki gibi dengelenmiştir. Buna göre F kuvvetinin büyüklüğü nedir? O noktasına göre arkadaşlar bu cisimlerin torkunu aldığım zaman tork eşitliğinin olması lazım. Dört parmağımız kuvvetin yönünü, malum bu ağırlık otuz Newton aşağı doğru. Dört parmak aşağı doğru e, dönme noktası avucunuzun içinde kalacak şekilde dört parmağınızı büktüğünüzde bu ikisinin torkunu bulursunuz. otuz çarpı dik uzaklık neydi tork arkadaşlar? Kuvvet çarpı dik uzaklık. O zaman otuzun torku ne olur? otuz çarpı iki eşittir F çarpı beş bölme. Bu durumda F eşittir altmış bölü beşten. Evet, altmış bölü beşten cevabımız on iki Newton bulunur değerli arkadaşlar. B seçeneği. Soru iki, ağırlığı önemsiz eşit bölmeli çubuk şekildeki gibi dengelidir. Buna göre X cismin ağırlığı nedir? Sevgili arkadaşlar, ipe asılı olan noktayı denge noktası olarak aldığımızda bu bu şekilde çevirirken X cismi bu şekilde çevirecek. İkisinin torkunun eşit olması lazım. Bu durumda X çarpı iki eşittir kırk çarpı üç olur. X eşittir yüz yirmi bölü ikiden altmış Newton bulunur. Cevabımız D seçeneği. Soru üç, eşit bölmeli ağırlığı önemsiz çubuk şekildeki gibi dengededir. Buna göre K cisminin ağırlığı nedir? Şimdi desteğin üzerine konulmuş bu destek noktasına göre cisimler dengededir. Etki tepki prensibine göre arkadaşlar çubuğun desteğe bir etkisi, çubuğun da desteğe bir tepkisi olacaktır. Biz bu kuvvetten de kurtulmuş oluruz torkları aldığımızda. elli çarpı dört birim arkadaşlar. Kuvvet çarpı dik uzaklık. K cismi çarpı iki. Şunlar sadeleşirse burada iki kalır. K cisminin ağırlığı yüz Newton bulunur değerli arkadaşlar. E seçeneği. Eğer bize arkadaşlar tepki kuvvetinin büyüklüğünü sorsaydı K cismi biz yüz bulduk. Şimdi dengenin iki tane şartı var. Bir, cismin üzerindeki toplam kuvvetler sıfır olacak. Toplam torklar sıfır olacak. Biz burada tork dengesini sağladık. Kuvvet dengesini sağlayacak olursak aşağı doğru yüz elli ise yukarı doğru dengeleyen kuvvet de yüz elli olmak zorundadır deriz. Soru dört. O noktası etrafında dönebilen eşit bölmeli ağırlığı önemsiz çubuk şekildeki gibi dengededir. Buna göre ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü nedir?
Şimdi burada yirmi Newton ağırlığında bir cisim var. Onun ağırlığını aşağı doğru gösterelim arkadaşlar ve yazalım. yirmi Newton. Dönme noktası O noktası. Buna göre torkları aldığımız zaman bu ikisi aynı yönde çevirir. Değerli arkadaşlar, buradaki ip gerilmesini alacak olursak gerilme her zaman cisimden dışarı doğru. Dolayısıyla bu bir kuvvet gibi görülebilir sevgili arkadaşlar. Bizim burayla artık bir işimiz yok. Burada sistemde, bu sistemde cismi dengede tutmaya çalışan kuvvetler var. Bu ikisinin torku o tarafayken T onları dengelemeye çalışır O noktasına doğru. Dolayısıyla torkları yazacak olursak yirmi çarpı iki birim. otuz Newton arkadaşlar yirmi Newton'a yardım ediyor. Dolayısıyla otuz çarpı bir, iki, üç, dört birim. Bu da eşittir T çarpı beş birim. Şurası kırk, şurası yüz yirmi, yüz altmış eder arkadaşlar. yüz altmış bölü beş, kırk sekiz Newton arkadaşlar. Bu da T'nin büyüklüğüdür. Cevabımız B seçeneği olur. Bu otuz, pardon otuz iki Newton arkadaşlar. yüz altmış bölü beş. Özür dilerim. Hemen düzeltelim. Cevabımız otuz iki Newton olacak. Yani E seçeneği. Soru beş eşit bölmeli ağırlığı önemsiz çubuk şekildeki gibi dengededir. Buna göre ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar T noktasına göre tork alalım. T gerilmesi yukarı doğru. X cisminin bir ağırlığı var aşağı doğru. Şimdi buraya göre tork aldığımız zaman arkadaşlar beş P bu tarafa doğru çevirirken P ile X bu tarafa çevirir. Dolayısıyla yazalım. X çarpı üç birim G X çarpı üç birim artı P ona yardım ediyor. P çarpı bir eşittir beş P çarpı iki olur sevgili arkadaşlar. Bu durumda üç tane G X eşittir. ondan bir çıkarsa dokuz P olur. G X buradan çekecek olursak üç P bulunur sevgili arkadaşlar. Şimdi bu ne dengesi arkadaşlar? Tork dengesi. Sistem dengede olduğuna göre sistemin üzerindeki kuvvetlerin toplam torku sıfır. Peki toplam kuvvetin de sıfır olması lazım. Bu da şu demek. Cisim üzerindeki kuvvetlerden sağa doğru olanlarla sola doğru olanlar birbirini dengelerken yukarıya doğru olanlar aşağı doğru olanları dengelemek zorunda. Şimdi aşağıda ne var? beş, altı, üç de burada dokuz. Dolayısıyla biz bunu ne yaparız arkadaşlar? dokuz P olarak buluruz. Tabii arkadaşlar bu soruyu başka şekillerde de çözebiliriz. Mesela şöyle yapalım. Hiç x'i bulmadan şuraya göre tork alırsak, bakınız şu P bu tarafa doğru, beş P bu tarafa doğru çevirirken T bu tarafa doğru. Şimdi şu mavi oklara göre tork alırsam P çarpı iki, P çarpı iki artı beş P çarpı bir, iki, üç, dört, beş Eşittir T çarpı üç olur. Burası iki yirmi beş daha yirmi yedi P olur. üçe böldüğümüz zaman T yine dokuz P bulurduk kısa yoldan arkadaşlar. Evet. Soru altı. O noktası etrafında dönebilen eşit bölmeli ağırlığı önemsiz çubuk şekildeki gibi dengededir. Buna göre F dört kuvvetinin büyüklüğü nedir? Şimdi O noktasına göre arkadaşlar dönme yönlerine baktığımız zaman bu şu tarafa doğru çevirirken otuz da ona yardım eder. dört parmağınız kuvvetin yönünü, dönme yönü avucunuzun içinde kalacak şekilde dört parmağınızı çevirdiğinizde dönme yönlerini buluruz. F dört bu tarafa çevirirken yirmi Newton da ona yardım ediyor. Dolayısıyla bunlar birbirini dengelediğine göre torkları eşittir. Önce mavileri alalım arkadaşlar. on çarpı buraya bir birim uzakta on çarpı bir artı otuz çarpı bir, iki, üç O noktasına uzaklık eşittir. Kırmızıları yazıyorum. F dört çarpı iki birim F dört çarpı iki birim artı F bir çarpı iki birim yani yirmi çarpı iki birim. Şurası doksan, bir daha on daha yüz eder. yüzden kırk çıkarsa altmış olur. Bu iki F dörde eşitse F dört eşittir otuz Newton bulunur. Cevabımız C seçeneği. Soru yedi. Eşit bölmeli ağırlığı önemsiz çubuk şekildeki gibi dengededir. Buna göre ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü nedir? Sevgili arkadaşlar altmış Newton aşağı doğru ip gerilmesi cisimden dışarı doğru olduğunu söylemiştik. Burası artık bir kuvvettir arkadaşlar. İp olarak görmemize gerek yok. Buradaki T'yi istiyor bizde. Biz de T'yi bulacağız. Şimdi şuraya göre tork aldığımızda bakın sevgili arkadaşlar bu bu tarafa çevirirken diğerlerinin tamamı T, şu ve şu onu dengelemeye çalışır. Dolayısıyla altmış çarpı iki eşittir on çarpı bir iki, önce bunu aldım. on çarpı bir iki üç dört artı T çarpı dönme noktasına üç birim uzakta. Şurası yüz yirmi yapar. Şurası yirmi, şurası da kırk, altmış diğer tarafa gider. Eşittir üç T ise arkadaşlar altmış bölü üçten T eşittir yirmi Newton bulunur. Yani cevabımız A seçeneği olur değerli arkadaşlar. Soru sekiz. Eşit bölmeli homojen çubuk şekildeki gibi dengededir. İpteki gerilme kuvveti ne kadardır diyor. İp gerilmesi aşağı doğru arkadaşlar. Çünkü nedir? Gerilme her zaman bağlı olduğu cisimden dışa doğrudur. O yüzden gerilme burada aşağı doğru. Şimdi biz dönme noktası desteğin bulunduğu nokta arkadaşlar. Bu durumda bunların döndürme yönü bu taraf, bunların döndürme yönü bu taraf olursa arkadaşlar Bunların torkları birbirine eşit olur. Yazalım. P çarpı bir artı beş P çarpı üç desteğe göre eşittir. T çarpı iki artı iki P çarpı üç olur. Şurası on beş, bir de burada on altı. Şu altı çıkarsa on P olur. Eşittir iki T'den T eşittir beş P bulunur. Cevabımız A seçeneği. Soru dokuz. Ağırlığı önemsiz eşit bölünmeli çubuklar şekildeki gibi dengededir. Buna göre X ve Z cisimlerinin ağırlıklarının oranı nedir? X ve Z'nin sormuş arkadaşlar. Sanırım burada bir basım hatası olmuş. O yüzden ben hemen şurayı düzelteyim. G, Z diye düzelteyim. Şimdi başlayalım. Şimdi şu ipte bir gerilme oluşur. Ben buna T diyelim. Şuraya göre tork alırsam G X çarpı bir birim eşittir T çarpı üç olur. Dolayısıyla T'yi buradan çekersem G X bölü üç olur. G X bölü üç. Şimdi yukarıdaki cisme göre bu gerilme aşağı doğru iken bu cisme göre gerilme yukarı doğru ve G X bölü üç. Biz buraya göre tork alırsak bu bu tarafa doğru çevirirken Z cismi bu tarafa çevirmeye çalışır. Bu durumda G X bölü üç çarpı bir eşittir Z çarpı yani G Z çarpı üç birim uzakta. Dolayısıyla G X bölü G Z üç, üç ile üç çarpılır. dokuz olur. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Soru on. Eşit bölmeli homojen üç P ağırlıklı çubuk şekildeki gibi dengededir. Buna göre iplerdeki gerilmelerin oranını istemiş sevgili arkadaşlar. Şimdi bu tür sorularda şöyle yaparız. Bir ipin geçtiği noktaya göre tork alırsak, bakınız şunlar bu tarafa doğru çevirmeye çalışırken şu ip de yukarı doğru, ne demiştik? Gerilme cisimden dışarı doğru. Dolayısıyla bunu şu şekilde gösterebilirim. Bu da arkadaşlar şu tarafa doğru ikisini dengelemeye çalışır. Bu durumda beş P çarpı bir artı iki P çarpı bir, iki, üç, dört, beş birim. Bu da eşittir T bir çarpı üç birim olur. on beş bölü üçten T bir eşittir ne olur arkadaşlar? Şurası on dedik. Burası beş, on beş, on beş bölü üçten beş P. T bir eşittir beş P sevgili arkadaşlar. Yalnız bir şey yanlış yaptım arkadaşlar. Çubuğun ağırlığı varmış. Özür dilerim. Onu gözden kaçırmışım. Eşit bölmeli olduğu için çubuğun ağırlık merkezi tam orta noktası. Dolayısıyla üç P ağırlığı da burada. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Torkunu alacak olursak tekrar yazalım. beş P çarpı bir artı üç P çarpı bir şey pardon beş P çarpı bir üç P çarpı T ikiye göre tork aldığım için iki artı iki P çarpı bir, iki, üç, dört, beş eşittir. E, T bir bulmaya çalışıyorduk. üç Evet, şurayı sileyim. Şimdi yazıyorum arkadaşlar. on, on altı, yirmi bir bölü üçten T bir eşittir yedi P olur. T bir yedi P. Şimdi bu tork dengesi arkadaşlar. Kuvvet dengesinde ne diyorduk? Aşağı doğru kuvvetlerin toplamı yukarıdakilere eşit olacak. Burada beş, sekiz, on var. Yukarıda yedi P var. Demek ki burası üç P olmak zorunda. İkisinin oranı yedi bölü üç olur. Ya da arkadaşlar şunu bu sefer baz alıp T ikiyi de bulabiliriz ama bu daha kısa yol olduğu için bu şekilde bulmakta fayda var. Soru on bir. O noktası etrafında serbestçe dönebilen eşit bölmeli homojen çubuğun ağırlığı otuz altı Newton'dur. İpteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü elli Newton olduğuna göre X cisminin ağırlığı nedir? Arkadaşlar eşit bölmeli homojen bu durumda ağırlığı tam orta noktasında ve şurası otuz altı Newton demiş bize. otuz altı Newton. Bir de e, şurada bir ip var. Bu ipin de arkadaşlar yatay ve düşey bileşenlerini alalım. Gerilme cisimden dışarı doğru. Şunun bir yatay, bir de düşey bileşeni var. Yatay bileşenin uzantısı dönme noktasından geçtiği için herhangi bir etkisi yok. Burası elli üç derece. üç dört beş üçgeni yakın olan otuz yedinin komşusu kırk olur. Burasına otuz Newton kalır. Şimdi şuraya göre tork alırsak bu ikisi arkadaşlar bu tarafa doğru döndürürken otuz Newton bu tarafa doğru. O yüzden yazalım. otuz altı çarpı bir, iki, iki buçuk yani beş bölü iki artı x cismi çarpı bu da dört birim eşittir otuz çarpı beş birim. Şurası on sekiz yapar. doksan yapar. dört tane G X eşittir yüz elli burası. doksan çıkarsa altmış olur. G X eşittir on beş Newton bulunur. Yani cevabımız E seçeneği değerli arkadaşlar. Soru on iki. O noktası etrafında dönebilen ağırlığı önemsiz eşit bölmeli çubuk şekildeki gibi dengededir. Sürtünmeler önemsenmediğine göre ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü nedir? Arkadaşlar bu ipteki gerilme T ise şu ipteki gerilme de T'dir. Çünkü aynı ip, aynı ipte aynı gerilme oluşur. Buradaki gerilme cisimden dışarı doğru, buradaki gerilme de cisimden dışarı doğru. Şimdi buradakinin arkadaşlar bileşenlerini alacak olursak bir düşey bileşen bir de yatay bileşen var. Yatay bileşenle işimiz yok çünkü dönme ekseninden geçiyor. Dolayısıyla torku sıfırdır. Şimdi değerli arkadaşlar şurayı silmemde herhangi bir sakınca yok. Çünkü artık kuvvetleri taşıdım. Burası sadece e, ne işe yarar? Şekli almaya. Şimdi az önce şuraya bir bakın arkadaşlar. T bu arada. Şurası da T'nin sin otuz bileşeni. Yani T çarpı sin otuz yazalım o zaman. Yani T bölü ikidir arkadaşlar. Bunu da yazdım. Şimdi e, silme işlemini gerçekleştirebiliriz. Aslında T silmeden de gösterebilirdim ama velhasıl bu şekilde arkadaşlar çok basit bir düzeneğimiz kaldı. Burada torkları alacağız ve sonucu bulacağız. Şimdi bu ikisi bu tarafa doğru çevirirken şu ikisi de onları dengelemeye çalışıyor arkadaşlar. Bu durumda yazalım. dört P çarpı bir birim artı beş P çarpı dört birim eşittir. T bölü iki çarpı iki birim T çarpı beş birim. Şimdi bunları yazdıktan sonra şunlar sadeleşir. Burada altı tane T kalır. Burası da yirmi dört P yapar. T eşittir dört P bulunur. Bizden de T istemiş. Cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Soru on üç. Eşit bölmeli K L çubuğu şekil birdeki gibi dengedeyken ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü otuz Newton'dur. Buna göre K L çubuğu şekil ikideki gibi dengelenirse gerilme kuvvetinin büyüklüğü ne olur? Şimdi değerli arkadaşlar bu eşit bölmeli ama homojen değil. İp burada nasılmış ve sistem dengede ise demek ki bu cismin ağırlığı da aynı bu doğrultudan geçer. İpte gerilme otuz ise bunun sebebi bu cismin ağırlığının otuz olmasıdır. Bakın aynı doğrultudan geçiyor ve birbirlerini dengeliyorlar. Şimdi cismin ağırlığı L'den iki birim uzakta. bir, iki, dolayısıyla ağırlığını burada gösterebiliriz. otuz Newton. Yani birinci şekil ağırlığının yerini ve büyüklüğünü bulmamızı sağladı. Şimdi bizden ip gerilmesini istiyor. İp gerilmesini bulabilmek için arkadaşlar ne demiştik? Gerilme cisimden dışarı doğru. Dolayısıyla şurası kuvveti bu şekilde gösterdik burada. Şimdi oraya göre, desteğe göre tork alırsak, bakınız şu ikisi aynı, pardon, bunun da ağırlığını göstereyim. altı Newton cismin ağırlığı. Bakınız şimdi otuz kimi dengelemeye çalışıyor. Hem bu ip gerilmesini hem de altıyı dengelemeye çalışıyor. E, dört parmak kuvvetin yönünü e, avuç içi dönme noktasını gösterecek şekilde. Ya da şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Kısaca kaleminizin ucunu buraya koyun. Nereye göre tork alıyorsunuz? O'ya göre. Bakın bu tarafa doğru çevirir. Şuraya kaleminizin ucunu koyduğunuz kuvvetin ucuna hangi noktaya doğru? Bu noktaya doğru. Kuvvetin ucuna kalem ucunuzu bıraktınız. Bu tarafa doğru da gösterebilirsiniz arkadaşlar. Ama tabii kural gereği e, detaylı bir şekilde söylüyoruz. Şimdi kırmızı olanlar yani altı çarpı iki birim artı T çarpı üç birim eşittir otuz çarpı iki birim. üç tane T eşittir altmış eksi on iki. Şurası kırk sekiz olur. Burası üç buraya bölü geldiğinde ip gerilmesi eşittir on altı Newton. Yani cevabımız A seçeneği olur değerli arkadaşlar.
Soru on dört. Eşit bölmeli ağırlığı önemsenmeyen çubuk şekildeki gibi dengededir. Desteklerin tepki kuvvetlerinin büyüklükleri nedir? Şimdi dört P ağırlığında bir cismimiz var. Aşağı doğru. Bu desteklerin birer tepki kuvveti var arkadaşlar. Bu ikincinin, bu da birincinin tepki kuvvetleri. Bunları yazalım. N bir, N iki. Şimdi sevgili arkadaşlar bakınız. Şimdi şuyla şuna bakalım. Bunların torkunun büyüklüğünün eşit olması için bu iki adım giderken bu bir adım gider. Ne demek istiyorum? Bakınız şimdi sayıyorum. bir, iki, üç, dört gidince bu. Kaç adım gelir? iki adım. bir, iki. Demek ki bu iki kuvvetin bileşkesi buradadır arkadaşlar. iki ile birin toplam üç P bu tarafta. Yani şunlarla hiçbir işimiz kalmadı arkadaşlar. Bunların bileşkesinin olduğu yeri belli ettik. Bunlarla işimiz yok. Şimdi burada desteklerin tepki kuvvetlerini bulmaya çalışacağız. Nasıl buluruz? Bir tane desteği e, baz alırız. Şöyle ki şuraya göre alalım mesela. dört B bu tarafa, üç B bu tarafa çevirirken üç B bu tarafa çevirirken N iki onları dengelemeye çalışıyor. Yazalım. N iki çarpı bir, iki, üç birim eşittir dört B çarpı bir artı üç B çarpı bir, iki, üç. Burası ne olur arkadaşlar? dokuz, on üç B bölü üç olur. N iki. Şimdi N bire göre de mesela şuraya göre bu sefer tork alırım ama gerek yok. Şöyle yapabilirim. Şimdi bu tork dengesi ise kuvvet dengesi nedir? Arkadaşlar yukarı doğru kuvvetlerin toplamı aşağıdakilere eşit. Şimdi aşağıda ne var? dört var. Bir de ne var? üç, yedi P. yedi P. Peki ben burayı ne buldum arkadaşlar? on üç P bölü üç. N iki ile N birin toplamı da arkadaşlar yedi P'yi vermek zorunda. yedi P eşittir on üç P bölü üç artı N bir dersem N bir eşittir yedi eksi on üç bölü üçten ne olur? yirmi bir, on üç çıkarsa sekiz P bölü üç olur. Demek ki bu da sekiz P bölü üçtür. İkisini oranladığımız zaman sekiz bölü on üç bulunur. üçler sadeleşeceği için bu şekilde bulabiliriz arkadaşlar. Soru on beş. Eşit bölmeli ağırlığı önemsenmeyen çubuk şekildeki gibi dengededir. Buna göre T bir, T iki ve P'yi istiyor arkadaş. Bunları T üçü P cinsinden istiyor. Şimdi değerli arkadaşlar, öncelikle T üçü gösterelim cisimden dışarı doğru. Bunun bir yatay, bir de düşey bileşeni var. Burası otuz yedi derece ise sevgili arkadaşlar, şurası da otuz yedi derece olur. T üçün arkadaşlar dörtlü bileşeni, yani dört T bölü beş. Şurası da T üç çarpı Sin otuz yedi yani üç T üç bölü beş diyebilirsiniz. Yani sıfır altı sıfır sekiz anlamında. Şimdi arkadaşlar burası yataydaki bir kuvvet sağa doğru. Sola doğru olan kim? T bir. Demek ki T bir bunu dengeliyor. Bu durumda şunu yazabilirim. T bir eşittir dört tane T üç bölü beştir. Şimdi ikisinin de buraya göre torkunu alırsam yani şu ile T iki de birbirini dengeliyor şuraya göre. Bu durumda T iki çarpı iki eşittir üç T üç bölü beş çarpı iki. Bunlar gittiğine göre T iki de buna eşit. Şimdi bir de şunu söyleyebilirim. Yukarıdaki kuvvetlerin toplamı yani T iki ile üç tane T üç bölü beş. Bunların ikisinin toplamı aşağı doğru altı P'ye eşittir. Şimdi üç T bölü beş bu değil midir? Bu da T iki değil mi? Evet, o zaman bunu T iki olarak yazarsam T iki artı T iki üç T üç bölü beşin yerine T iki yazdım. altı P ise iki tane T iki eşittir altı P dersem T iki eşittir üç P olur. Şimdi T iki eşittir üç P. Dolayısıyla şunlar gider. Bunu getirip herhangi birinde yerine yazalım arkadaşlar. Eğer T iki buna eşitse şuraya yani e, T iki eşittir. Yukarıda da var aynısı. Bu üç P'dir. üç P eşittir üç T üç bölü beş ise üçler sadeleşirse T üç eşittir beş P olur. Bu da beş P diyelim. Cevabımız çıktı. Burada T üçü burada yazıp da arkadaşlar şöyle şu gittiğinde T biri de dört P bulurduk. Cevabımız C seçeneği olurdu. Evet, soru on altı. Ağırlığı önemsenmeyen çubuk şekildeki gibi dengededir. G ağırlıklı cisim ok yönünde hareket ettirilirse T bir ve T iki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri nasıl değişir demiş. Şimdi G cismi burada. Bir süre sonra şuralara bir yere geliyor arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünelim. G cisminin şöyle bir ağırlığı var. Önce bir T ikiye göre tork alalım. Bakın tork aldığımızda P bu tarafa doğru çevirir. Doğru mu? Bakın P'yi de göstereyim. P ağırlığı aşağı doğru. Bir torkları alalım. P bu tarafa doğru çevirirken G de bu tarafa doğru çevirir. Bunların dengeleyeni kim arkadaşlar? T bir. T bir de bu tarafa doğru. Yani şöyle diyebilirim. T bir çarpı şuradaki mesafeye D bir diyelim. Eşittir. P çarpı X olsun. Şu mesafe. G'nin de buraya uzaklığı Y olsun. G çarpı Y sevgili arkadaşlar. Şimdi ben bu cismi bir süre sonra buraya getirdiğimde şuradaki G'nin buraya Y yani azalıyor arkadaşlar. Doğru mu? Dolayısıyla şunun yapacağı tork, G'nin ilk yaptığı tork ikinci duruma göre azalacak. Yani şuradaki toplam tork azalır.
Şimdi sevgili arkadaşlar, P'nin ve X'in yeri değişmiyor. Burası değişmez. E, eşitliğin bu tarafında arkadaşlar D bir değişmediğine göre eşitliğin bozulmaması için T birin azalması lazım. T bir azalır. Şimdi ikinci denkleme bakalım. Aşağı doğru kuvvetler. Şurayı ikinci durum tabi. Burayı karıştırmayın. Aşağı doğru ne vardı? G ile P vardı. Aşağı doğru G ile P kuvvet dengesi yazıyorum. Yukarı doğru da T bir artı T iki vardı. Şimdi G'nin ağırlığı değişmiyor. P de değişmiyor. Yalnız G'nin yerinin değişmesi sonucunda T bir azalmıştı. Eşitliğin bozulmaması için T iki artmalı ki eşitlik bozulmasın. Dolayısıyla T iki artar, T bir azalır. Cevabımız D seçeneği olur. Soru on yedi. O noktası etrafında dönebilen eşit bölmeli levhaya F bir, F iki, F üç kuvvetleri ayrı ayrı uygulandığında ancak dengede tutabiliyor. Buna göre kuvvetlerin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Şimdi bu çubuğun ağırlık merkezini bilmiyoruz. Rastgele bir yer çiziyorum arkadaşlar. Sonuçta bunlar ayrı ayrı şunu dengeliyorlar. F bir çarpı dik uzaklık, F iki çarpı dik uzaklık, F üç çarpı dik uzaklık ağırlığın torkunu dengeliyorlar. Ayrı ayrı. Şimdi bu durumda kuvvetleri karşılaştırabilmek için şunu yapacağız. Aynı şeyi dengelediklerine göre uzaklığı büyük olan kuvveti küçüktür. Uzaklığı küçük olanın kuvveti büyüktür. Şimdi dikkat. Bakınız O noktasına göre F birin dik uzaklığı bakınız bir köşegen kadar. Tamam. Şimdi şunu uzattığınız zaman arkadaşlar F iki, bakın F ikinin oraya dik uzaklığı yarım köşegendir. Yani bu kadar yarım köşegen. Buna biz kök iki dersek bir köşegene F ikinin uzaklığı ne kadar? Kök iki bölü iki. F üçün uzaklığı arkadaşlar bakınız üç birim kadar. üç birim. En büyük uzaklık kimde var? F üçte. Büyük uzaklık küçük kuvvet demekti arkadaşlar. Peki en küçük uzaklık kimde var? F ikide. Dolayısıyla en büyük o olur. Cevabımız iki, bir, üç yani A seçeneği olur. Ağırlığı önemsenmeyen eşit bölmeli çubuk ile kurulan sistem dengededir. Buna göre G ağırlığının minimum ve maksimum değeri için ne söylenebilir? Şimdi sevgili arkadaşlar bu tür sorularda şöyle düşünüyoruz. Minimum değeri için mesela G'nin maksimum değeri veya minimum bilmiyorsunuz. Mesela birinci desteğe göre tork alıyorsunuz. İkinci desteğe çubuğun değmediğini düşünürsek o zaman bunun tepki kuvveti sıfır olur. Bu durumda bütün tepki kime biner arkadaşlar? M bire biner. Bu durumda torkları aldığımızda G çarpı bir, G çarpı bir eşittir P çarpı beş. Dolayısıyla G eşittir beş P olur. Bu birinci durum. İkinci durum, bu sefer biz buradaki tepki kuvvetini sıfır alıp bütün tepkinin buna bindiğini düşüneceğiz N ikinin. Buna göre tekrar tork aldığımızda P çarpı iki eşittir G çarpı dört olur. G eşittir P bölü iki olur. Bu durumda büyük çıkan maksimum, diğerini de minimum dediğimizde cevabımız arkadaşlar A seçeneği olur. Evet sevgili arkadaşlar, bu testimiz de burada sona ermiştir. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar. Kolay gelsin arkadaşlar.